Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Six Guns'ta birazcık keşif yapacağız. Şöyle. Kanyonlara geldim, videoyu başlatayım dedim. Bir tane de tüfek aldım arkadaşlar. Ceylan mıydı o? Ha, başkası. Nerede? Sandık var. Lan bir dakika. Bu ne ya? Ha. Ha. Şunu aşağı indir, şunu yana götür, şunu tane de aşağı indir. Yukarı yok. Aa, aynen, bir dakika, yukarı çıkar, şöyle yap. Evet, on yedi T L mi vardı harbiden? Bir de tüfek cephanesi vardı, tamamdır. Domuz mu lan o? Bir dakika. Et falan verse çok iyi olmaz mıydı? Öyle bir bak yok bu arada. Gidelim. Bir kasaba daha var. Cemalda mezarlığı. Bu ne? Kartal mezarlığındaki bütün düşmanları öldürme. Zehirli ölümlü doğruca düşmanların damarlarına ulaşır. O nasıl oluyor?
Hi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Yürü lan. Sen ne geliyorsun? Hı? Ne geliyorsun oğlum? Hayırdır? Açıkta bir şey varmış gibi koş. Euzubillahimineşşeytanirracim. Karşımıza bir tane çıkacak, haritadan gördüm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Geber lan. Öldün mü? Heh, öl. Ölmedin mi? E, ölmüş. Gelmeyin öyle. Sanki açıkta bir şey var. Öyle bir koşuyorlar ki. Namık Kemaller. Euzubillahı öyle gelinir mi la? Oğlum ödümü patlata patlata geliyorsun. Bir de üstüme ışın atıyorsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. İki tane fazla lan. Ablaya geleceğiz şimdi. Ha şimdi gel ablacığım. Gel şimdi. Gelelim yumurtanın faydalarına gel. Altına giriyorum yine ateş ediyor. Öl. Açıkta bir şey var sanıyor bu da. Ay. Abi onlar can yakıyor biliyorsun değil mi? Geber lan. Abla. Sen fazla olmaya başladın ha. Ay yanlış şeye tıkladık. Öleceğiz, öleceğiz. Çek şunu ekranından, öleceğim. İlaç lazım bana.
O da öldü. Başka? İlaç aldım. Katana ile üstüme koşan manyak. Ondan sonra bitsin artık şu dertler. Euzubillahimineşşeytanirracim. Hadi git. Sen de git. Git. Oğlum bak. O ne? Nerede? Ya arkadaşlar ben gidiyorum ya. Bu adamlık mı lan? Öldürdüm abi, öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Ama onlar ölmediler. What? Ben çıkmak istiyorum. Çık abi ya. Allah'ın aşkına çık.
Ya daha düşman yok, düşman yok. Ana menüye dön diyelim. Oradan tek oyunculu diyelim. Çünkü düşman yok. Kapı da açılmıyor. Hadi ama. Tek oyunculu. Hadi. Bu feci elektrikli testereyle düşmanları kes. Niye, ben manyak mıyım? Bunu alalım, testere üç çekeriz arkadaşlar. Testere üç en sevdiğimdi. Atım nerede benim? Gel. Ne? Niye? Buraya gelebilir mi? Gelebilir. Ve bir anda arkamdan yaklaşma at. Senden bile korkuyor. Şimdi şuradan kaptırsak ölürüz. Yok, gidemiyoruz oraya. Çünkü ölürüz. Ana M. M var M. La M nereye gidiyorsun? M'yi öldürdüm. M dediğim de koyun arkadaşlar. Sokoro, Sokoro bir şey ka- kasabası işte. Sokoroko Sokoro ne ya? Ha haydutlar. Kovalamacaya var mısınız arkadaşlar? Gelin. Lan dur bir. Hızlan. Tam da izlerini kaybettik diyecektim.
Atını da öldür. Allah arkadaş Allah işte. Allah arışlar diyecektim. Arkadaşlar hayvan zalimi bir insan değilim. Ama bizi öldürmeye çalışanların hayvanıydı. O yüzden öldürdüm. Abi sen o silahı kaça satarsın? Ha, bendekiyle aynıymış.
Hey, handsome.
Hey hey olsun. Efendim ablacığım. Cım. Atım buraya gelemez de yazmamışım ama. Heh, geldi. Şuradan şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle çimenlik yoldan kaptıralım gidelim. Ya ama ha bu bir açık dünya oyunu. Yani açık dünya oyunları diye yazınca çık. Aha yine geldi. Hayvanını öldürürsem o da gider. Hayırdır? Bakın bu sefer hayvanına dokunmayacağım. Yine geldiler ya. Ve bu sefer bize saldıran tiplerden. Kovala bunları.
Oh, hello.
Ya! Gittiler. Kahretsin ya. Ya başka at alabiliyor muyum? Ha arkadaşlar bu videodan da bu kadar. Kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. on beş dakikaya geçmesin. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.